Avrupa Ligi lig aşamasında oynadığı ilk 4 maçta 5 puan toplayan Fenerbahçe 5. maçında Slavia Prag'a konuk oldu. Sarı lacivertler 7. dakikada yenik duruma düşmelerine rağmen Edin Dzeko ve Yusuf El Nasri'nin golleriyle özellikle kendi liginde oldukça formda olan rakibini deplasmanda 2-1 yenerek puanını 8'e çıkarttı. Sarı Kanaryalar bu sonuçla 36 takımlık puan cetvelinde 15. sıraya yükseldiler. Sıradaki rakip İspanyol temsilcisi AthleticBilbao. Avrupa Ligi'nde oynadığı 5 maçta 4 galibiyet ve 1 beraberlik alan İspanyollar puan cetvelinde averajla 2. sırada yer alıyorlar. Fenerbahçe ile AthleticBilbao Avrupa Kupaları tarihlerinde ilk kez karşı karşıya gelecekler. Fakat maç anıları arşivlerine göre iki takım bundan önce bir kez de hazırlık maçı oynamışlardı. AthleticBilbao karşılaşması Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi'ndeki 88. ve Avrupa Kupalarındaki 280. maçı olacak. AthleticBilbao maçı aynı zamanda Sarı Lacivertlilerin Avrupa Kupaları tarihlerinde İspanyol takımlarına karşı 6. karşılaşmaları olacak. 2017-2018 sezonu hazırlıklarını İsviçre'de sürdüren Aykut Kocaman yönetimindeki Fenerbahçe, AthleticBilbao ile İsviçre'de bir hazırlık maçı yapmışlardı. O günlerde Türk milli takımının başına geçecek olan Mircea Lucescu'nun da tribünden takip ettiği maçın 17. dakikasında AthleticBilbao bir penaltı atışından faydalanamamıştı. Karşılıklı ataklar şeklinde devam eden ve Fenerbahçe'nin özellikle Valbuena ve De Souza ile pozisyonlar yakaladığı karşılaşma golsüz sona eriyordu. Fenerbahçe ile İspanyol takımlarının Avrupa Kupalarındaki ilk eşleşmeleri 2001-2002 sezonu Şampiyonlar Ligi gruplarında olmuştu. Şampiyonlar Ligi 3. eleme turunda Glasgow Rangers'ı 0-0 ve 2-1'lik skorlarla eleyen Mustafa Denizli yönetimindeki Fenerbahçe adını gruplara yazdırmayı başarmıştı. Barcelona, Olympique Lyon ve Leverkusen'le aynı grupta yer alan Sarı Kanaryalar ilk maçlarında Kadıköy'de İspanyol devi Barcelona'yı konuk ediyorlardı. 1996 yılında oynanan Rapid Wien maçından 1763 gün sonra Şampiyonlar Ligi maçına çıkan Sarı Lacivertliler maçın ilk 20 dakikasında Milan Rapajic ve Nikola Lazetic ile uzaktan Barcelona kalesini yokluyorlardı. Her şey yolunda ilerlerken 25. dakikada Patrick Kluivert ve 28. dakikada Patrick Andersson'un attığı gollerle bir anda 2-0 yenik duruma düşüyorlardı. İkinci yarıda maç karşılıklı ataklarla devam ederken 66. dakikada en geride bulunan Ümit Özat'ın kaleciye kısa düşen pasını kapan Javier Saviola farkı 3'e çıkarttı. Maçın en ilginç anlarından biri bu golün hemen ardından 69. dakikada yaşandı. Fenerbahçe atağı sırasında elektrik aksanında yaşanan problem nedeniyle stadyum bir anda karanlıklara bürünüyordu. 21 dakikalık beklemenin ardından maça devam edilmiş ama skor değişmemişti. Bu mağlubiyet Fenerbahçe'nin Kadıköy'deki 24 maçlık galibiyet serisini de sonlandırıyordu. Sarı lacivertler 1999-2000 sezonu 32. haftasında Gençler Birliği'ne Kadıköy'de 3-1 yenildikten sonra evlerinde oynadıkları 24 maçı da kazanmayı başarmışlardı. Karşılaşmayla ilgili ilginç notlardan biri de Amerika'da yaşanan 9-11 olayları nedeniyle maç öncesinde Şampiyonlar Ligi müziğinin çalınmaması ve bunun yerine yapılan saygı duruşunda bazı İspanyol gazetecilerin uyarılara rağmen ayağa kalkmamasıydı. Fenerbahçe ile Barcelona gruptaki son maçlarında bu sefer Barcelona'da karşı karşıya geliyorlardı. Teknik direktör Mustafa Denizli, Fenerbahçe savunmasını orta sahaya daha yakın kurarak Barcelonalı oyuncuların hareket alanlarını daraltmaya çalışıyordu. Elbette grupta oynadığı 5 maçta 4 galibiyet alan Barcelona'yı durdurmak kolay olmuyordu. Fakat Fenerbahçe oldukça yetenekli ayaklara sahip olan Barcelonalı futbolculara karşı maç boyunca iyi savunma yapmış, kaleci Rüştü Reçber de nefis bir performans sergilemişti. Fenerbahçeli taraftarların nefeslerini tuttuğu an 35. dakikaydı. Ümit Özat'ın kendi yarı sahasından ileriye şişirdiği top bir anda Barcelona savunmasının arkasına sarkan Serhat Akın'ın önünde kalmıştı. Genç oyuncu bir süre topu sürdükten sonra ceza alanı içerisinde kaleci Pepe Reina ile karşı karşıya gelmiş, onu şaşırtan bir vuruş da yapmış ama ne yazık ki kaleyi tutturamamıştı. Bu pozisyonun ardından maç genelde Barcelona ile Rüştü Reçber arasında oynanıyordu. Maç berabere bitti denilen anlarda Brezilyalı yıldız Rivaldo'nun kullandığı serbest atış inanılmaz bir hızla 90'a gidiyor ve gününde olan Rüştü Reçber bile topu çıkaramıyordu. 1-0'lık yenilginin ardından Barcelona kupada yoluna devam ederken Fenerbahçe eleniyordu. Maçtan bir gün sonra gazeteler oldukça iyi bir performans sergileyen kaleci Rüştü'nün Deportivo La Coruña ve Mallorca gibi İspanyol ekipleri tarafından takibe alındığını yazsalar da Rüştü 2002 Dünya Kupası'nda sergilediği performansın ardından Barcelona'nın yolunu tutacaktı. Maçta attığı golle birçok kişinin canını sıkan Rivaldo 2002 Dünya Kupası'nda milli takımımızın Brezilya ile oynadığı ilk maçta da bir gol ve bir asist yapmış fakat en önemlisi kendisini numaradan yere atarak Hakan Ünsal'ın oyundan atılmasına sebebiyet vermişti. Brezilyalı oyuncu özellikle bu hareketi nedeniyle Türk futbol severlerinin oldukça büyük antipatisini kazanacaktı. Fenerbahçe için Avrupa Kupalarında İspanyol takımlarına karşı karneyi düzeltme zamanı. Sarı lacivertlilere AthleticBilbao karşısında başarılar diliyoruz. Fenerbahçe'nin Avrupa hikayesine dair daha fazla içerik için abone olup bildirimleri açmayı, ayrıca videoyu beğenmeyi ve bahsettiğim maçlarla ilgili anılarınızı ya da aklınıza gelenleri yorumlarda paylaşmayı unutmayın lütfen.